Merhaba, ben Etik Yem'den veteriner hekim Burak Mularasız. Bugün veteriner hekim arkadaşım Necati Gürel ile beraber sizlere fresh dönemden bahsedeceğim. Fresh dönem, ineklerin doğumdan sonraki altmış günlük dönem diyebilirim. Bu dönemdeki besleme ile ilgili neler önemli bizim için Necati?
Bu dönem işkembe florasını olabildiğince stabil tutmamız gerekiyor. İşkembedeki ani rasyon değişimlerinden kaçınmamız gerekiyor. Laktasyonun bu başındaki bu dönemde süt ineklerinde kaliteli kaba yemlerin kullanımı hem süt verimi yüksek olmasına hem de doğabilecek olan döl problemlerinin daha az olmasına katkıda bulunuyor. Ayrıca kesif yeme olan ihtiyacı da azalttığı için çiftliğe de işletmemize de ekonomik açıdan bir olumlu geri dönüş sağlıyor. Hayvanların yüksek süt veriminin olduğu bu dönemde kesinlikle ani rasyon değişimlerinden kaçınmamız gerekiyor. Laktasyon ilerledikçe rasyon kalitesinin, rasyonun hızlıca değiştirilmemesi gerekiyor. Hızlı, bu rasyondaki hızlı değişim süt veriminin hızlıca düşüşüne neden olmaktadır.
Bizim fresh dönemdeki yaptığımız hatalar, bizim bu laktasyon dönemi dediğimiz, yani bir sonraki doğuma kadar geçen süredeki süt verimimiz için çok önemli.
Evet.
Bizim bu dönemde kesinlikle takmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, bu dönemdeki yapılan en büyük hatalardan bir tanesi enerji yetersizliği. Hayvana doğumdan sonra yetersiz miktar enerji verdiğimiz zaman hayvanda ciddi bir kilo kaybına sebep oluyor. Bunun da sebebi hayvanlar süt vermeye odaklanmış, süt vermeye eğilimde olduğu için ve süt vermek için elimine edildiği ve bu süreçte de hayvanların bu yetersiz enerji verildiği dönemlerde bizim hayvanımızda ciddi bir şekilde kilo kaybına sebep oluyor. Bunun sebebi ne?
Şöyle anlatabilirim. Birincisi doğru bilinen bir yanlış var. O da şudur ki inekler doğum yaptıktan sonraki ortalama altmış günlük süreçte kesinlikle kilo kaybı yaşarlar. Bunun biz önüne geçemeyiz. Yani bu olağan bir e, akıştır. Hayvanın e, olması gereken fizyolojik bir süreçtir. Bu kilo kaybı günlük ortalama bir kilo civarıdır. bir kilonun üzerine çıktığı, işte senin az önce bahsettiğin durumda eğer bir kiloluk günlük kilo kaybı bir kilogramın üzerine çıkarsa şeker hastalığı, karaciğer yağlanması gibi hastalıklar ortaya çıkar. Biz bu dönemdeki süreçte hayvanın olabildiğince stabil bir şekilde beslememiz gerekiyor ve bu kilo kaybını maksimum bir kilogram düzeyinde sınırlamamız gerekiyor. Tabii bu dönemdeki olabilecek muhtemel hastalıkları da şöyle sayabiliriz. Ketoz, bu halk arasında şeker olarak bilinir.
Evet.
Hipokalsemi, süt humması olarak bilinir. Mastitis, Fetkov sendromu, Downurkov, karaciğer yağlanması gibi hastalıklar çıkabilir. Bunların önüne geçebilmemiz için bu dönemde olabildiğince stabil bir şekilde kaliteli kaba yemlerle e, hayvanı beslememiz gerekiyor.
Zaten bir ineğin hayatı boyunca en fazla hastalandığı dönemde bu fresh dönemde şekilleniyor, oluşuyor. Fresh dönemde ne kadar güzel bakarsak hayvanımız o kadar sağlıklı oluyor. Tabii ki işletmenin karlılığı en önemli konu ama diğer önemli konu da hayvanımızın sağlığı. Fresh dönemde hayvanlarımıza çok düzgün, çok dengeli, çok kaliteli bakmamız gerekiyor. Peki doğumdan sonraki fresh dönemde laktasyonda pik seviyesini yukarıda tutmamız için ne yapmamız lazım?
Birincisi olabildiğince kaliteli kuru kaba yemlerle beslememiz gerekiyor. İkincisi işte burada asıl devreye giren etik toz yem. Burada devreye giriyor. Etik toz yemi bu süreçte kullanmamız gerekiyor. Kaba yeme olabildiğince düzgün bir şekilde yapıştığı için, homojen bir şekilde dağıldığı için bu dönemde alması gereken proteini, enerjiyi, vitamini, minerali eşit miktarda hem ilk yediği lokmada hem son yediği lokmada alabildiği ve yem, yemi seçerek tüketemediği için hem kilo kaybını, günlük kilo kaybını bir kilogramla sınırlandırmış oluyoruz, hem de ortaya çıkabilecek olan süt humması, mastit, yağlı karaciğer, fetkov, şeker yani ketoz hastalığı dediğimiz hastalıkların da önüne geçmiş oluyoruz. Ve bu da bize süt verimindeki pikin daha uzun bir süreçte pikte kalmamıza ve bir laktasyon süresi boyunca daha fazla hayvandan süt almamıza ve bu da bize e, gelir sağlamış oluyor.
Yani biz etik yem sayesinde o hayvanların fresh dönemde istediği ve gerekli ihtiyaç duyduğu bütün enerji, protein, vitamin, mineral, probiyotik, tamponlayıcı buffer dediğimiz ürünleri çiftliğe özel yeterli ve dengeli miktarda verebildiğimiz zaman hayvanımızın bir laktasyon boyunca süt seviyesinin maksimum seviyede kalmasını sağlayabiliyor muyuz?
Evet, sağlayabiliyoruz.
Peki sen biraz evvel birçok hastalıktan bahsettin. Bu hastalıklarla ilgili olmaması için, bu hastalıkların şekillenmemesi için fresh dönemde daha başka bizim enerji ve protein açısından neler yapmamız gerekiyor?
Rasyonda yüksek protein kullanmamız gerekiyor. Burada zaten etik toz yemi tam burada devreye giriyor. Bypass yağların kullanılması gerekiyor. Tabii bu işletmeye göre değişen bir durum. Bypass proteinlerin, bypass yağların kullanılması gerekiyor. Hayvanın bozuk küflü yemlerin, kaba yemlerin yedirilmemesi gerekiyor. Olabildiğince kaliteli kaba yemin ve etik toz yeminle harmanlanmış bir şekilde yedirilmesi gerekiyor.
Buradan şunu çıkartabiliriz. Etik yem, çiftliğe özel yem yaptığı için o çiftliğin ihtiyacını karşılar ve hayvanlarımızın maksimum seviyede verim almasını sağlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.